Değerli dostlar, yeni videomdan hepinize selamlar, saygılar. Böyle güzel bir İstanbul sabahından, güneşli bir İstanbul sabahından sizlere güzel bir video yapmaya çalışacağım. Bugünkü videomun konusu ayran. Başlıkta da gördünüz. Ayranla ilgili video olur mu diye düşünebilirsiniz. Ne ayranı kardeşim falan da diyebilirsiniz. Ee, izlediğinizde göreceksiniz ki gerçekten önemli şeylerden bahsetmeye çalışacağım. Değerli dostlar, ayran, önce bir ayrandan bahsedelim. İki tane elementten oluşuyor. İki tane kimyasal elementten oluşuyor. İki kimyasal da doğal kimyasallar. Birisi yoğurt, diğeri de su. Yani sadece yoğurt ve sudan oluşan e, bu ikisinin karışımıyla meydana gelen bizim hepimizin bildiği milli bir içeceğimiz. Öyle söyleyeyim. Yani hepimizin içtiği, hepimizin e, severek tükettiği bir ürün. Değerli dostlar, ayran dediğim gibi sadece yoğurt ve sudan oluşuyor. E, içine biraz tuz katabilirsiniz. E, ayranı değişik şekillerde içenler var tabii ki. Mesela turşu suyu katarak içebilirsiniz. Ayrı bir lezzet oluyor. Şalgam suyu karıştırarak içebilirsiniz. Ayrı bir lezzet oluyor. Acılı ayran yapılıyor. E, acılı ayran içe, içilebiliyor biliyorsunuz. Yani ayranı çeşit çeşit kullanıyoruz. Biraz salatalık doğrayıp içine biraz sarımsak kattığınız zaman ayranın ne oluyor? Cacık oluyor. Yani ayran, bildiğimiz ayran, yani başka bir şey değil. Şöyle yanımda bir tane de ayran var. Evet, Sütaş ayran. Ee, burada Sütaş ayranın herhangi bir kusurundan falan mı bahsedeceğim? Ya bu köfteci Yusuf gibi falan mı? Hayır, öyle bir şey değil. Ee, aksine Sütaş ayran çok güzel bir, ülkemizde üretilen güzel bir ayran. Zaten e, başka ülkeden de ayranın gelecek hali yok. Şimdi burada şöyle bir konuya hemen girmek istiyorum. Bu kırmızı kutuda satılan e, ve siyah bir içecek var. Meşhur. Bütün marketlerde var. Böyle marketleri zengin gösteren. Beynimize de şöyle yerleşmiş. Dünyanın en iyi içeceği. Dünyanın en çok tüketilen içeceği. Dünyanın her tarafında var. Çok meşhur bir içecek biliyorsunuz. Değerli dostlar, onu gerçekten içmeyin. Yani boykot falan, tabii ki boykota falan ben de katılıyorum. E, ben de ona para vermek istemiyorum. E, boykot olayı ayrı bir konu. Sağlığa zararları apayrı bir konu.
Yani insanları şeker hastası yapan bir şey. Yani insanlar çayı şekersiz içer, e, şekeri az tüketmeye çalışır ama o kırmızı kutuda satılan o siyah içeceği lıkır lıkır içer, lıkır lıkır tüketir. E, günde iki tane, üç tane içenler de olur ki geçmişte ben de bayağı bir tüketiyordum. Artık tüketmiyorum. E, gerçekten sağlığa oldukça zararlı bir şey. Onu içmeyin. Bakın ayranımız var. Ayranı için. Ayranımız için. Bu ayran için illa gidip de marketten e, böyle Sütaş ayran almanız gerekmiyor. Ben illa Sütaş ayrandan bahsetmiyorum. Ateşoğlu ayran var, Mis ayran var, Torku ayran var, ondan sonra Sek ayran var. E, yani e, ülkemizde envai çeşit, ilden ile değişen ayran çeşitleri var. Artı bunu illa marketten de almanız gerekmiyor. Evinizde yoğurt varsa, ki çok evde vardır, evinizde su varsa bunu karıştırıp ayran yapıp içebiliyorsunuz. Şimdi bu videoda benim asıl değinmek istediğim bir konu var değerli dostlar. Bu e, büyük alışveriş merkezlerinde, A V M'lerde biliyorsunuz yiyecek bölümleri var. E, işte oralarda atıyorum Tavuk Dünyası, H D İskender, H C, yani H D İskender, e, ne bileyim Köfteci Yusuf, ondan sonra ne bileyim e, dönerci e, İbrahim, her neyse yani bir sürü e, çeşitler var. Ve orada yabancı markalar da var. Yani e, ne bileyim işte bilmem ne Donald's falan filan, söylemiyorum ismini. Ondan sonra e, ne bileyim King, Burger King falan filan böyle e, markalar var. Şimdi oralarda hangisine giderseniz gidin, hangisine ne yerseniz yiyin. Mesela tavuk dünyasından bir tavuk söylüyorsunuz. E, ben de işte yanında o kırmızı kutudaki siyah içecekten içmiyorum. Tamam mı? Bana diyorum bir tane ayran verin. Önüme getiriyorlar Sütaş ayran. Bunun aynısı. Sütaş ayran. Yani bu videomun asıl konusu bu. Sütaş ayran. Şimdi bu aldığım menü kaç para? Yani yiyecek olarak aldığım menü kaç para? Ee, diyelim ki iki yüz elli lira. Yanında bir ayran getiriyorlar. Ayran kırk beş lira. Şimdi değerli dostlar, bu ayran orada kırk beş lira. Gerçekten o kadar pahalı ki. Ya ben diyorum ki bu ne ya? Bunun içinde sadece yoğurt var ve su var. Buna neden kırk beş lira ben veriyorum ki? Neden bu kırk beş lira?
Şimdi sizler şöyle diyebilirsiniz. E, abi senin piyasalardan haberin yok. Yani e, her şeyin fiyatı uçtu, her şeyin fiyatı pahalandı. İşte ekonomik kriz var, e, hayat çok pahalı. Senin dünyadan haberin mi yok? Yani e, evet işte bak bu büyük bir ayran. Yani bu üç yüz mililitre. Yani e, bu büyük, büyük olan bir ayran. iki yüz yetmiş beş mililitre, üç yüz mililitre bu ayranın büyük olanı. Yani bu tabii ki bu fiyat olacak. Ne olacaktı yani ne diyebilirsiniz. Değerli dostlar, hiç de olay öyle değil. Bu ayranı oradaki bu satış yerleri, bu yiyecek satan yerler bu ayranı kırk beş değil de kırka satabilirler. Yine kâr ederler. E sen beş lira için mi konuşuyorsun? Hayır. otuz beşe de satabilirler. otuz liraya da satabilirler. yirmi beş liraya da satabilirler. yirmi liraya da satabilirler. Hatta ve hatta bunu on beş liraya da satabilirler. Değerli dostlar, şu elimde gördüğünüz ayran normal markette kaç para biliyor musunuz? on iki buçuk lira. Yani söylemese ben gittim orada açtım bir şey yiyeceğim. E baktım fiyatı işte iki yüz elli lira civarında. E, dedim ben bundan istiyorum. Bir tane de ayran alayım. Ayran kaç para dedim. Ayran kırk beş lira. Dedim kalsın kardeşim, ben simit yerim. Ben bu ayrana kırk beş lira vermem. Neden? Ya beni kandırıyorsunuz düpedüz ya. Ya bu firmalara söylüyorum. Beni aldatmaya çalışıyorsunuz. on iki buçuk liralık ayranı bana neden kırk beş liraya satıyorsunuz? Neden ben buna kırk beş lira para ödüyorum? on iki buçuk lira. Ya markette on iki buçuk lira. Market bunu on iki buçuk liraya sattığı zaman bundan kar ediyor. Demek ki market bunu belki on liraya alıyor, belki dokuz lira, sekiz liraya alıyor. Eğer bunu market sekiz lira alıyorsa o büyük firmalar bunu altı liraya alıyorlar. beş liraya, altı liraya aldığın bir ürünü kırk beş liraya nasıl satarsın? Yani bu gerçekten e, ülkemizin insanların birbirine yaptığı bir zulüm değil mi? Değerli dostlar, şundan yani orada verdiğim kırk beş lirayla marketten dört tane alıyorum. dört katı fiyatına bana veriyor. Aynı A V M'nin işte altında büyük bir market var. O markete indiğiniz zaman bunu atıyorum orada on beş liraya alıyorsunuz. Hemen üste çıkıp yemek yeme yerine geldiğiniz zaman kırk beş lira. Ya aynı binada değerli dostlar. Yani insanlar yok ekonomik krizmiş, yok hayat pahalılığıymış, yok bilmem neymiş, bunları bahane ederek ya yapılan şeye e, ben dikkatinizi çekmek istiyorum. Değerli dostlar. Nedir bu ya? Nedir? Yani on iki buçuk liralık şeyi, on iki buçuk liraya satılan bir ayranı kırk beş liraya satmak nedir?
Bunun izahatını nasıl yapabiliriz? Bunu nasıl izah edebiliriz? Ben değerli dostlar yanlış anlamayın, idealist bir insanım. Ya ben e, bir yemeğe iki yüz elli lira veriyorsanız elli lira buna verirsiniz. Ama burada e, enayi yerine konulmak var. Yani bu firmalar beni enayi yerine koyuyorlar. Bir de orada tekelleşme olmuş. Hangi firmaya girerseniz girin, hangi işte bu e, yemek yerine girerseniz girin. Bu İskender olur, döner olur, e, işte burger olur, hamburger olur, bilmem ne McDonald's, bilmem ne onların ürünleri olur. Hangisi olursa olsun yani hepsi ortak bir fiyat belirlemişler. Hangisine giderseniz gidin bu fiyatı ödüyorsunuz. Ya bu gerçekten ayıp. Ya bu gerçekten ben ülkemizde yapılan bir ayıp. Ben bu ayıbın kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Ya o firmalardan birine benim, benim bu videom ulaşırsa, yani mesela Tavuk Dünyası bizim yerli bir ürünümüzse, Türkiye'de üretilen bir ürünse, e, o alışveriş merkezinde bunu kırk beş lira satacaksın diye ona dayatma yapılıyorsa ben bunu satmıyorum diyebilmeli. Sen dükkan kirası veriyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ben ülkemin vatandaşını kandırmam diyebilmelisin. Ya bunu kar görmek nedir? Bunu kar olarak düşünmek nedir? Ben bunu anlayamıyorum. on iki buçuk lira nere? Bakın kırk beş lira nere? Ya satın yirmi liraya satın, yirmi beş liraya satın nedir? Yani hadi orada masada oturuyoruz. Yanında bir tane pipet veriyorsunuz. Bu pipetsiz de içilir. Değerli dostlar, e, videomun sonuna şu eki yapmak istiyorum. Ayranın en azından hilesi hurdası olmaz. Yani kalitesiz ayran nasıl olur? Kalitesi olmayan ayran nasıl olur? Suyunu biraz fazla koymuşlardır. Yani yoğurdu daha azdır, suyu daha fazladır. Yani cıvık bir ayrandır, koyu bir ayrandır. Aralarındaki fark sadece budur. Hangi marka ayran olursa olsun için. Fark etmez. Açın için. Ben hiçbir ayran markasını, hiç ülkemizin hiçbir markasını kötülemiyorum. Ama aynı marka ürünün, yani şu ürünün bir yerde on iki buçuk liraya, bir yerde kırk beş liraya satılmasından ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak rahatsızım. Yani bunu orada ben yetkiliye bildirdiğim zaman o mağazadaki arkadaşa ya bu neden kırk beş lira dediğim zaman abi diyor senin fiyatlardan haberin yok. E diyorum bu kırk beş lira pahalı, marketlerde diyorum on beş lira örnek olarak. E diyor o ufakları diyor on beş lira, bu büyük olan ayran abi diyor, sen ne, neden bahsediyorsun diyor. Hayır işte büyük olan, bakın büyük olan on iki buçuk lira. Ya gidin bir marketten alın, bir de alışveriş merkezinden alın.
Ya ben bu videomda bir sosyal mesaj veriyorum. Yani ülke vatandaşları olarak. Ya patron da bu ülkenin vatandaşı, firma sahibi de bu ülkenin vatandaşı. O patronun müşterileri de bizler de bu ülkenin vatandaşıyız. Ya gelin birbirimizi kandırmayalım, yeter artık. Ya bu yanlış. Yani eve bir tane benim küçük bir demlik lazımdı böyle. Ee, daha doğrusu artık söyleme sahip değil. Herkeste var. Semaverin üstüne koyacağım, bir tane demlik alacağım. Gittim, sordum kaç para? üç yüz lira. Şöyle bir baktım e, demliğe. Dedim ya bu üç yüz lira olamaz. Bu çok pahalı. Abi diyor, bir de alay ediyor insanlarla. E, sen diyor dünyadan haberin yok. Her şeyin fiyatı uçtu. E, sen ne diyorsun falan diyor. Dedim yok kalsın bir bakayım dedim. Az ileri gittim, nal buradan aynı demliği, aynı büyüklükteki demliği yüz elli liraya aldım. Değerli dostlar, bir demlikte iki kat fiyat farkı nedir ya? Ya diyelim ki bu demliği yüz yirmi liraya alıp diğeri yüz elliye satıyor. Diğer adam da yüz yirmi liraya alıp üç yüz liraya satıyor. Anlamak mümkün mü? <coughs> Özür dilerim. Yani benim şikayetim bundan. Yani bunu üreten firmalarda bir e, artık yanlış yok. Firmaların belli bir çıkış fiyatları var. Ya bunun satışından böyle üç kat, dört kat, beş kat kar etmek, ya bu olmaz ya. Bu ayıp ya. Ayıp. Vatandaşa da yazık. Beni enayi yerine koymak bu. Beni enayi yerine koymak. Vatandaşı enayi yerine koymak. Ya biz enayi değiliz. Ben e, emin olun ya bakın onu oradan kırk beş lira alacağına git marketten şunu on beş liraya al. Ne kaldı? otuz lira. otuz lirayı bir fakire ver ya. Ben bu büyük firmalara soruyorum. Sen çok mu fakirsin de biz sana sadaka mı veriyoruz? Ne istiyorsun sen bizden? Ya bu kadar fark olur mu? dört kat fiyat farkı olur mu? Bunu anlamak mümkün mü? Evet değerli dostlar, böyle bir video oldu. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. İyi günler diliyorum.